Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle Beşiktaş ile yeni transferi Ante Rebic ile rebuild yapacağız. Ante Rebic çok önemli bir isim. A C Milan'dan çok önemli bir isim. Beşiktaş'a transfer olacak gibi gözüküyor. Gerçekten bu sene lig karışacak gibi. Ama Ante Rebic ile biz rebuild'imize bakalım. İki sene yapmayı planladığımız bu rebuild'de Ante Rebic Beşiktaş ile şampiyon olabilecek mi? Bakalım kaç gol atacak, kaç asist yapacak, takımın performansı ne olacak? Aynı zamanda Beşiktaş'ın bir yeni transferi daha Daniel Amartey'de Ganalı futbolcuyu da aldık. O da stoper bölgesinde Beşiktaş'a büyük katkı yapacak. Leicester City'den gelen futbolcu bence bu sezon lige damga vurabilir. Bakarım ve görelim bu sezon neler olacak. Hemen sezon sonuna geçelim. Şimdi de bu sezonda oynayacağımız ilk on biri size gösterelim. Ve ilk on biriniz karşınızda. Kalede tecrübeli file bekçi Mert Günok. Sağ tarafta Rosier, Amartey, Saiz, Masuaku defans hattıyla oynuyoruz. Defansif ortada da Hacı Ahmetoviç, önlerinde Gedson Fernandes ve Maxim. Sağ tarafta Beşiktaş'ın yıldız futbolcusu Ghezzal. Sol tarafta ise rebuild'ini yaptığımız Rebic ve forvette Abu Bakar. Geçen sene çok goller attı Abu Bakar. Bu sene bakalım ne olacak. Yedekte tabii ki Cenk Tosun da var. Bu senenin sonunda bakalım kim daha fazla gol atacak. Icardi ile Dzeko ile yarışabilecek mi? Hemen isterseniz sene sonuna geçelim. Ama böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, hangi takımlar rebuild yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve en önemlisi like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hadi şimdi sezon sonuna geçelim. Ve arkadaşlar sene sonuna geldik. Ve sene sonunda Beşiktaş ligi beşinci bitirmiş. altmış dört puanla. Yani çok başarısız bir sezon olmuş Beşiktaş için. Yani Galatasaray şampiyon olmuş seksen beş puanla. Fenerbahçe ikinci yetmiş dokuz puanla. Trabzon üçüncü yetmiş iki puanla. Başakşehir ise altmış beş puanla dördüncü sırada. altmış dört gol atmışız. Ligin en çok üçüncü gol atan takımıyız. Ama ligi tuhaf bir şekilde beşinci bitirmişiz. Yani çok enteresan. Yani hiç bu skoru beklemiyordum. Bari Türkiye Kupası'nı alalım. Onda umudumuz var. Kupayı alalım. Seneye şampiyon oluruz artık. Hemen Türkiye Kupası'na bakalım.
Evet, burada şampiyon olmuşuz. Rebic'in ilk kupası Türkiye Kupası'ndan geliyor. Fenerbahçe'ye karşı Türkiye Kupası finalinde İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Beşiktaş iki, Fenerbahçe iki, doksan dakikanın sonucu. Penaltılarda ise beş dört Beşiktaş şampiyon oluyor ve ilk kupamızı böylelikle müzemize götürüyoruz. Ve şimdi de bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonda şampiyon kim olmuş? Bayern München Paris Saint-Germain'i yenip iki sıfırla Şampiyonlar Ligi kupasını elde etmiş. Avrupa Ligi'ne baktığımızda Sevilla her zaman gibi bu kupayı da kazanmış. Bunlar gerçekçi olmuş ama lig biraz gerçek dışı olmuş. Yapacak bir şey yok. İkinci senemize daha iyi olacak. Ve Konferans Ligi'nde Braga almış. Şimdi de bir gol kralına gidelim. Onlara bakalım. Ligde gol kralı Borini olmuş. Karagümrük futbolcu. Mertens ise on sekiz golle ikinci. Gomez ise on sekiz golle üçüncü. Trabzon'un forveti. Yani Fenerbahçe'den King ve Batshuayi var. Ne Dzeko var ne de Icardi var. Gerçekten enteresan. Biz Beşiktaş'tan ise Ghezzal on altı golle beşinci sırada. Ve asist krallığına baktığımızda ise Okaka on bir asist, Saiss de on bir asist Sivasspor'dan. Ghezzal dokuz asistle üçüncü oluyor. Salih Uçan yedi asistle onuncu oluyor. Bu sene çok işler açıcı değildi. Bir Rebic'in performansına bakalım. Rebic bu sene kırk maç oynamış ve yedi gol, iki asistlik bir katkısı var. Çok işler açıcı bir katkı değil. Daha iyisini beklerdik ondan. Cenk Tosun dokuz gol dört asist. Aboubakar dokuz gol bir asist. Salih Uçan on gol dokuz asist. Gedson Fernandes on üç gol iki asist. Ghezzal da yirmi üç gol on bir asistle en çok gol atan futbolcu ve asist yapan da futbolcu aynı zamanda. Bu sene çok iyi geçmedi ama seneye bakalım nasıl bir sene sonu bizi bekliyor. Hep beraber sene sonunu bekleyelim. Ve ikinci sezona geldik arkadaşlar. Ve Süper Lig'in şampiyonu bu sene Beşiktaş oldu. Evet, şampiyon olmayı başardık. Birinci senemiz çok kötü geçti. Ama ikinci senemizi toparlayıp dört puan farkla şampiyon olduk. seksen yedi gol atıp kırk gol yemişiz. kırk yedide averajımız var. İkinci ise Trabzonspor olmuş seksen puanla. yetmiş üç puanla ise Galatasaray üçüncü. Antalyaspor dördüncü. Antalyaspor bu liglerde hep yukarıda oluyor öbür seneler. Nuri Şahin yani demek ki bir şey yapacak. Seneye Nuri Şahin çok merak ediyorum. Ligde neler yapacak? Onu da göreceğiz. Fenerbahçe beşinci, Adana Demirspor ise altıncı olmuş ve şükür bir şekilde rebuild'imizi bitirirken şampiyonluğumuzu da alıyoruz. Hemen ikinci seneye de kupada ne yaptığımıza bakalım. Bunu da alırsak çok güzel olur. onda onluk bir sezon geçirmiş oluruz. Kupada ise yarı finalde elenmişiz maalesef.
Antalyaspor'a Nuri Şahin'i daha demin övdüm. Önce evimizde iki bir, sonra deplasmanda bir sıfır yenilerek şampiyon olamamışız ve Antalyaspor Türkiye Kupası'nda finalde Trabzon'a yenerek şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ise bu sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım Barcelona oldu. Paris Saint-Germain'i iki sıfır mağlup ederek Şampiyonlar Ligi Kupası'nı alıyorlar. Paris Saint-Germain geçen sene finaldeydi. Bayern München'e kaybettikten sonra Barcelona'ya kaybetmiş. Avrupa Ligi'ne baktığımızda şampiyon Chelsea olmuş. İngiltere derbisinde, London derbisinde Chelsea Tottenham'ı iki bir mağlup etmiş ve Avrupa Kupası'nı kazanmış. Ve Konferans Ligi'ne bakalım. Orada A S Roma kazanmış. Gol kralına bakalım. Bu sene gol kralı bizden mi çıkmış? Ve Süper Lig'de gol kralı Mertens olmuş yirmi üç gol atarak. İkinci ise Gavranovic, Kayseri Sporlu futbolcu. yirmi iki golle ikinci olmuş. Batshuayi üçüncü olmuş yirmi golle. Bizden ise Aboubakar on yedi golle yedinci olmuş. Rebic on altı gol atmış. Ghezzal ise on beş gol atmış. Güzel bir sezon geçirmiş oyuncular demek ki. Asist kralına baktığımızda Haji Wright var on üç asist. Mertens yine on iki asist. Mertens iki senedir çok iyi oynuyor. Ghezzal on bir asistle üçüncü. Ghezzal'da maşallah var. Rebic yedi asist yapmış ve yedinci sıralamada. Rebic bu sene gerçekten iyi oynamış gibi. O zaman bir de genel takıma bakalım. Öyle de rebuild'i kapatalım. Genel takıma baktığımızda Vincent Aboubakar yirmi dört gol ve beş asistle oynamış. Geçen seneden kat ve kat daha iyi bir sezon çıkarmış. Ghezzal ise on sekiz gol ve on iki asist. Mükemmel bir skor. Ve yeni transferimiz Ante Rebic on sekiz gol ve sekiz asist. Gayet yeterli bir istatistik. Artı bir çıkmış Ante Rebic. Ghezzal'da da artı iki görüyoruz. Gedson Fernandes seksen üç olmuş ve on dört gol sekiz asistlik katkı vermiş. Cenk Tosun yine her zaman gibi on gol atmış. Çift taneye çıkmış. Salih Uçan altı gol dört asist. Hacı Ahmetoviç de dört gol bir asistlik katkıyla, istatistikle takıma katkı vermiş. Evet arkadaşlar, Ante Rebic rebuild'imiz böyleydi. İki sezonda toplamda iki tane kupa aldık. Bir tane Türkiye Kupası ve bir tane Süper Lig şampiyonu olduk. Bir tane Türk Kupası ve bir tane Türkiye Ligi'ni kazandık. Bu şekilde de rebuild'imizin sonuna geliyoruz. Sizce Ante Rebic Beşiktaş'ta başarılı olabilir mi? Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi devam rebuild'lerin gelmesini istiyorsanız ve rebuild'imizin sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlara lütfen başka hangi takımdan rebuild görmek istediğinizi, hangi futbolcunun rebuild'ini görmek istediğinizi yorumlara yazın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki rebuild'de, bir dahaki yeni transferde görüşmek üzere. Allah'a emanet.